Evet arkadaşlar, ben Ömer. Videomda da zaten söylemiştim Titanic videomun sonunda size. Sonraki şeyleri, yani video tarihlerini hafta sonları atacağım ya da tatillerde atacağım diye. Okul olduğu zamanlarda ben video atmayacağım. Çünkü çok dolu oluyorum. Artı kurslar oluyor. Yani bazı günler ödevlerimi yapmaya bile zar zor zaman buluyorum. O yüzden hafta içleri video gelmeyecek. Hafta sonları gelecek ama eğer olursa hafta sonları video atamazsam hafta içleri onların telafisi olacak. Onları yapacağım. Bir de gemi videoları bittikten sonra, yani şeyleri bittikten sonra yeni içeriklere belki bir böyle 1-2 ay futbol editleriyle giderim. Sonra yeni içeriklere geçerim. Yani aşağıda bahçemizde futbol falan oynayabilirim. Sonra yarışmalar düzenleyebilirim. O tür şeyleri yapmayı planlıyorum sizlerle. Bunu şimdi size söylemeyi düşündüm. Yani inşallah videolarımda eğlenirsiniz. Görüşürüz.